Bir zamanlar büyük zenginlik ve ihtişamlı bir hayat yaşayan Babil halkı gitgide zayıflamaya, fakirleşmeye başlar. Esnaf elindeki malı satacak müşteri bulamaz, müşteri de o malı alacak para yoktur. Bunun üzerine kral yardımcılarını bir araya getirir ve onlara sorar. Bu sorunun kök nedeni nedir, nasıl çözebiliriz der. Bunun üzerine yardımcılarından birisi, sevgili kralım, ülkenin en zengin kişisini saraya davet edelim. İnsanlara bu zenginliği nasıl kazandığını anlatsın, onlara öğretsin ki fakirlik bilinci ortadan kalksın der. Bu fikri beğenen kral, ülkenin en zengin kişisi olan Arkad'ı saraya davet eder. Arkad'a sorar, bu zenginliği nasıl inşa ettin, bu kadar malı mülkü nasıl biriktirdiğini diğer insanlara da anlatmanı istiyorum der. Bunun üzerine Arkad, tabii ki sevgili kralım, sizden bir öğrenme tapınağı inşa etmenizi istiyorum. Burada farklı sektörlerde iş yapan, fakirlik bilinci içinde olan, fakirlik içinde olan insanları davet etmenizi istiyorum. Onlara öğreteceğim bazı şeyler var der. Ve bunun üzerine fakirlik bilincinin ortadan kaldırılması için öğrenme tapınağı inşa edilir ve birinci ders başlar. Öğrenme tapınağına davet edilen 100 farklı alandan insan bir araya toplanır ve Arkad'ı beklemeye başlarlar. Ülkenin en zengin insanı olan Arkad içeri girdikten sonra aralarında konuşmaya başlarlar. Ya halbuki bu bizim gibi bir insanmış, sıradan normal birisiymiş diye fısıldaşmalara başlarlar. Arkad içeri girdikten sonra insanlarla tanışmaya başlar. Ne iş yapıyorsun sevgili dostum? Ben koyun keçi alıyorum, etini satıyorum, derisini farklı kişiye satarak hayatımı geçindiriyorum. Diğerine sorar, sen ne iş yapıyorsun? Ben katibim. Tabletler üzerine yazı resim çizerim der. Diğerine ben yumurta üreticisiyim der. Ve bu şekilde insanlarla tanıştıktan sonra Arkad döner ve onlara şunu söyler. Sevgili öğrencilerim, gördüğünüz gibi hayatta para kazanmanın birçok yolu ve yöntemi vardır. Buraya sizler de bu yollarla geldiniz. Hepiniz farklı noktalardan paranızı kazanıyorsunuz. İlk dersimiz şu. Cüzdanınızı şişirin. Yapacağınız noktada şu. Kazancınız ne olursa olsun %10'unu kenara ayırın. Kalanıyla yaşamınıza devam edin. 10 birim paraya yaşamaya alışmış bir insan 9 birim paraya da yaşayabilir. O bir birim parayı kenara attıkça bu bir süre sonra yavaş yavaş katlanarak sizin cüzdanınızı şişirmeye başlayacaktır der. Ders 1'i bu şekilde vermiş olur. İkinci gün olur, öğrenme tapınağına gelen öğrenciler homurdanmaya, şikayet etmeye başlar. Yahu biz zaten sıfıra vurmuşuz, cüzdanlarımız boş diyoruz, bu adam bize kazandığının %10'unu kenara ayır diyor. Bu nasıl mümkün olabilir diye arkada şikayette bulunurlar. Bunun üzerine Arkad şunu söyler. Dün sizlerle tanıştığımda hepinizin farklı alanlarda, farklı birimlerde para kazandığını öğrendim. Hepiniz farklı birimde kazanıyordunuz fakat hepinizin ortak noktası cüzdanlarınızın bomboş olmasıydı. Birinci derste şunu öğrendiniz. Kazancınız ne olursa olsun, ne kadar küçük, ne kadar az olursa olsun %10'unu kenara ayırın.
İkinci dersimiz şu, harcamalarınızı kontrol edin. İnsanlar istekleri ve ihtiyaçları birbirine karıştırır. İhtiyaçlarınızla isteklerinizi birbirinize karıştırdığınızda kazancınızın size yetmediğini fark edersiniz der. Değerli dostlar, bugün kasaba gittiğinizde 2022 Türkiye'sinde 200 TL'ye 1 kilo et alabilirsiniz veya gidip 2000 dolar ödeyerek Kobe eti de yiyebilirsiniz. Kobe eti yemek bir tercih meselesidir, bir imkan meselesidir, bir ihtiyaç değildir. 2000 dolar o eti ödediğinizde siz aslında bir ihtiyacınızı değil, bir isteğinizi yerine getirmiş olursunuz. İşte bu noktada ayrımın iyi farkına varmanız gerekir. İhtiyacım ne? İsteğim ne? İsteklerinizi ikinci plana atın, harcamalarınızı mutlaka kontrol edin, gereksiz olanlardan kaçının. Öğrenme Tapınağı'nda 3. günde Arkad insanlara şunu öğretir. Der ki kazançlarınızı çalıştırın, onlar sizin çocuklarınızdır. %10'luk birikimleri yapmaya başladınız. Bu minicik yatırımlar olabilir. Bunlar yavaş yavaş büyümeye, artmaya, güçlenmeye başladı. İşte bunları biriktirmek, burada tutmak yerine bunları mutlaka çalıştırın. Bunlar sizin yerinize gitsin, kazansın, kazançlarını size getirsin. Bunlar sizin köleleriniz olsun. Çocuklarınız çalışıyor, onların kazandıkları sizin köleleriniz oluyor. İşte Arkad'ın 3. günde verdiği tavsiye budur. Peki bu nasıl oluyor? Bugün itibariyle içinde bulunduğumuz enflasyonist ortamda TL bazında bir birikim yapmak takdir edersiniz ki bir süre sonra sizi zayıf noktaya düşürebilir. Bugün 10.000 TL maaş aldığınızı varsayalım. 1000 TL'sini kenara ayırdınız. Bu 1000 TL burada durduğunda 3 ay sonra da 1000 TL olacak. Fakat 3 ay sonraki 1000 TL'nin alım gücü aynı olmayacak. Siz o 1000 TL ile gram altın alsanız veya tuvalet kağıdı bile alsanız 3 ay sonraki durumda çok daha kazançlı çıktığınızı görebilirsiniz. Arkad'ın vermiş olduğu mesaj, öğreti de tamamen aslında bu. Birikimleri yapın fakat bunları bir yerde saklı tutmayın, bunları çalıştırın. Faiz hassasiyetiniz yoksa, hiç risk almak istemiyorsanız bankaya faize yatırabilirsiniz. Bir girişimcilik içinde bulunabilirsiniz. Bir girişime yatırım yapabilirsiniz. Bu şekilde o kazançlarınızı çapınız niteliğinde yatırarak, çalıştırarak sizin çocuklarınızın sizin için çalışmasını temin edebilirsiniz. Öğrenme Tapınağı'nda 4. günde Arkad insanlara şunu öğretir. Birikimlerinizi yani çocuklarınızı kendi elleriniz ile öldürmeyin, olabilesi tehlikeleri önceden sezerek doğru kişiyle doğru adımlar atın der. Ve başından geçen olayı anlatır. Arkad birikimlerini taş duvar ustası Azmur'a emanet eder. Azmur da kendi payını üzerine ekler ve bu parayla gidip Fenikelilerden değerli bazı kuyumlar, bazı değerli taşlar alacaklar, ülkeye getirip satacaklar ve karını bölüşeceklerdir.
Azmur yola çıkar, değerli kuyumları aldığını zanneder, geri döner fakat sonrasında fark edilir ki bu değerli taşlar değil, tamamen cam parçalarıdır. Böylelikle bütün sermayeleri çöp olmuştur. Ve bundan sonra Arkad kendisine ders olarak şunu çıkartır. Taş duvar ustasıyla kuyum işine girilmez. Bir alanda yatırım yapacaksan bu alanda bilgisi olan, tecrübesi olan ve doğru yolda yürüyebileceğin, doğru adımları atabileceğin insanlarla adım atman gerekir. Diğer türlüsü hüsran olabilir der. Ve dördüncü günün dersi, yatırımlarınızı yanlış kişilerden akıl alarak değerlendirmeyin olur. Beşinci günde Arkad insanlara şunu öğretir. Geleceğiniz için gelirler planlayın. Bugün itibariyle hepiniz farklı sektörlerde farklı işler yapıyorsunuz ve bunlar hep beden gücüyle olan işler. Bir gün gelecek, gençliğiniz gidecek, yaşlılığa doğru gideceksiniz ve bedensel imkanlarınız şu an mevcutta yaptığınız işleri yapmanıza izin vermeyebilir. İşte bu noktada sizin için gelir üretebilecek modelleri şimdiden daha sağlıklıyken planlamalı ve hayata geçirmelisiniz der. Burada Arkad insanlara neyi öğretmişti? Pasif gelir. Pasif gelir ne demektir? Bugün siz evden çıktınız, işe gittiniz, akşam oldu, kazancınızı akşam elinize verdiler veya ay sonunda verdiler. İşte bu aktif gelirdir. Çalıştığınız sürece kazandığınız para aktif aktif. Bir de pasif gelir vardır. Pasif gelir siz evden çıkmasanız bile sizin için banka hesabınıza yatan para demektir. Sizin bir eviniz vardır, kiraya verirsiniz, bu bir pasif gelirdir. Sizin bir fikri mülkiyet hakkına sahipsinizdir, bir telif hakkı size düzenli olarak gelir, bu da bir pasif gelirdir. Bir kitap yazmışsınızdır, bu kitabın bir geliri vardır. Ne kadar çok satılırsa o kadar çok size gelmeye başlar. Bu da bir pasif gelirdir. Yani Arkad'ın oradaki insanlara öğrettiği çok değerli bilgi şu. Bedeniniz bir gün çalışamaz hale gelecek, yaşlanacaksınız ve işlerinizi yapamayacaksınız. İşte o gün yoksun ve yoksulluğun içine düşmemek için hayattayken, şu anda kazanç sağlarken geleceğe dair planlarınızı yapın. Aktif gelirleriniz yanına pasif gelirlerinizi de oluşturmaya başlayındır. Sevgili dostlar, Arkad'ın öğrenme tapınağında anlattıkları binlerce yıldır geçerliliğini, tazeliğini hiç yitirmedi. Hala dipdiri. Bugün itibariyle ne kadar az kazanırsanız kazanın, bunun onda birini kenara ayıramıyorsanız, isteklerinizle ihtiyaçlarınızı birbirine karıştırıyorsanız, harcamalarınızı kontrol edemiyorsanız, yatırım yapma anlamında, doğru yönde adım atma anlamında hiçbir faaliyetiniz yoksa, kendinizi yetiştirme, geliştirme, zengin aklının nasıl çalıştığını öğrenme yolunda hiçbir faaliyetiniz yoksa, fakirlik bir kader değil, bir seçimdir, bir tercihtir. Burada durum tamamen size kalmış. İster Arkad'ın anlattığı öğretilerdeki gibi hareket edin, isterseniz şikayet etmeye devam edin. Ama ikinci seçeneğin size bir sonuç vermeyeceğinden de kesin emin olabilirsiniz. Bu videonun sizlere bir fayda sağlamasını, bir farkındalık oluşturmasını temenni ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.